Ay kokuyor mu? Uzayda koku olur mu? Peki ya Ay'dan dönen astronotlar kıyafetlerinin koktuğunu söylediyse? Bu, düşündüğümüzden çok daha şaşırtıcı olabilir. Ayda atmosfer yoktur. Yani ses, rüzgar ve koku yayılımı gibi şeyler orada mümkün değildir. Ama astronotlar, ay yürüyüşlerinden sonra kıyafetlerini uzay aracına getirdiklerinde bir koku fark ettiler. Ve hepsi benzer şekilde tanımladı. Yanık barut, kaynak dumanı, metalik bir koku. Peki bu nasıl olur? Kokuların oluşması için uçucu moleküller gerekir. Ay tozu uçucu değil, yani koku yayamaz. Ancak birkaç önemli detay var. Ay tozu çok ince ve keskin yapılıdır. Astronotların kıyafetlerine ve araçlarına yapışır. Aydan döner dönmez bu toz oksijenle temas eder. Yani ilk kez oksitlenir. Bu da metalimsi, yanık bir kokunun açığa çıkmasına neden olabilir. Tıpkı bir meteoru yere çarptıktan sonra koklamaya çalışmak gibi ısı ve metal karışımı. NASA astronotlarının yorumları. Buzz Aldrin, barut gibi ama tam değil. Harrison Schmitt, elektrikli bir kaynak kokusu gibi. Gene Cernan, gri, kurumuş ve yanmış taş gibi. Neden önemli? Bu kokuların sebebi hala tam olarak çözülememiştir. Ancak ay tozunun keskinliği ve oksijenle etkileşimi bu eşsiz kokunun sebebi olarak düşünülür. Ayrıca ay tozu astronotların giysilerine ve ekipmanlarına zarar verebilecek kadar aşındırıcıdır. Sence uzayın kokusu olabilir mi? Ay tozunun barut gibi kokması sana mantıklı geliyor mu? Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.